Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak şatoyu oynuyoruz. Dizeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kamera arkasındayım. Eliz'i çekeceğim. Eliz oynayacak. Ben de Eliz'in yanındayım.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bu tuvalet.
Evet Eliz'ciğim, ver yakından ben göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Böyle bir klozetimiz var.
Bu tuvalet, bu tuvalet anladınız.
Tuvalet, klozet işte ne olursa. Evet, banyomuzu koyabilirsin.
Banyomuz.
Evimizin içinde bir gösterelim mi Eliz?
Evet, göstereyim.
Hemen evimiz böyle bakın arkadaşlar.
Evimiz hemen ben diyebilir miyim?
Alt katları var. Tamam, sen söyle bakalım.
Ben konuşabilir miyim arkadaşlar? Arkadaşlar bu işi 3 tatlar ama bu iş aşağı. Bu yaşında böyle diziyorlar. Mesela diyelim ki bu burada bahçeye çıkacak.
Evet arkadaşlar, ben bir de evimizin dışını göstereyim.
Buradan
Şöyle dışı da böyle minik sevimli pembe beyaz mavi renklerinde böyle.
bir de şöyle havuzdan.
Bakın arkadaşlar.
Havuzdan gideceğiz.
Eliz'cim bekle ablacığım.
Havuzdan gideceğim.
Bakın arkadaşlar, böyle mavi bir kapısı. Pembe, Allah, evet, evimiz düştü.
Ay ya. Evet.
Pembe pencereleri falan böyle. Çok güzel bir evimiz var. Evet, tekrardan Eliz'e dönüyoruz arkadaşlar.
Ve böyle bir tane pencere var. Bunlar da açıyor arkadaşlar.
Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar kardeşim. Evet, şimdi tuvalet neresiydi, yani banyo?
Tuvaletin yeri bu yaşıydı.
Evet, banyo demek ki burası.
Banyo evet o işte.
Banyo üst katta solda.
Bunu
Evet, o neydi Eliz'cim?
hemen
O en son koyduğun şey.
bu mu?
Evet, o.
O tuvalet. Ay bu tuvalet diyorum. Şeydi.
Küvet.
Tuvalet.
Bakın arkadaşlar, bu küvetimiz.
Arkadaşlar bunu da isterseniz böyle yatak için koyabilirsiniz. Aslında yatak bu. Bakın böyle.
Evet, böyle ben de bir göstereyim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle minik sevimli bir yatağımız var. Evet, koyabilirsin. Yatak odamız neresiydi?
Bu yaş.
Yine üst katta sağ köşede.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu da ayna. Böyle isterseniz ters çevirebilirsiniz.
Evet, aynamız var. Yine zoomlayayım ben. Evet, şöyle bir aynamız var. Bakın üstünde de prensesimiz var. Bakın böyle. Böyle koyabiliriz.
Tamam. Hemen koyayım.
Evet Elif'ciğim, nerelere koyuyorsun ben bakayım. Banyo bu şekilde oldu arkadaşlar.
Hemen elbise odası.
Ve burası.
Elbise bak.
Elbise odası. Bir bakalım. Evet, çeşit çeşit elbiseler var. Oo Elif'ciğim, ne kadar güzel elbiselerim varmış.
Bak bu mavi, bu açık pembe, bu da koyu pembe.
Çok güzel ayakkabıların da varmış.
Bunlar neydi?
Onlar çantalar ablam.
Bunlar da heyecan, hazine, bunlar da ayakkabı, bunlar da çanta.
Topuklu ayakkabılarını da çok beğendim kız.
Ay ne yapayım ya.
Onu da güzelce hemen ben sana yardım edeyim.
Giyinme odamız istersen burası olabilir. Giyinme odası da yaptık şöyle.
Şimdi arkadaşlar bebekliğe geçiyoruz.
Evet, bu tatlış bir bebeğimiz.
Minnoş bir bebeğimiz Ecem.
Evet, bakın böyle üstünde bir bluzu var. Ve altında Hello Kitty'li pembe bir şeyi var. Bir donat falan var. Ben bu bebeği çok sevdim. Bakın yüzüne, çok şirin bence.
Bu da Ecem'in.
Evet. Kıpkırmızı bir ayakkabıları var. Evet, bu benim. Eliz bana bunu vermek istedi. Çok beğendim ben bunu diye. Bir de bir tane daha bebeğimiz var. Hemen bunu.
O da benim.
Bu da Eliz'in. Eliz kendi yine bebeğini böyle.
Ay çok kötü olmuş bu bebek.
Bakın böyle. Saçları birazcık kötü olmuş. Eliz hep buna kötü der. Evet, sarı bluzlu. Sarı bluzlu arkadaşlar. Böyle sarı bluzlu. Ve böyle gri etekli, böyle üstünde kedicikler falan var. Çok tatlı bunun yüzü de. Çok beğendim. Yine kırmızı ayakkabıları. Eliz hep ruju da var değil mi?
Ve yuju var, yuju.
Benim kimin de ruju var. Bak.
Şöyle bir tane taybaş tete yok, tete değilmiş.
Evet, hadi bakalım.
Hemen bu da bizim teyzemizin verdiği.
Evet, teyzemizin hediye ettiği bebek.
Yani bu da Eyşe, ay Anna.
Aha, anla dedi Eliz buna. Bakın yine böyle bu da düğün elbisesi gibi bir şey giymiş.
Anna.
Yine kırmızı ayakkabıları.
Ve çiçek var, damat gibi.
Aha. Ama gelin gibi aynı böyle benziyor. Saçları örülü, çok güzel. Çok tatlı bir yüzü var, bakar mısınız?
Aa, biz bunu açıyorduk.
Ve anahtarlık.
Biz bunu açıyorduk. Değil de böyle sesini arıyorduk.
Evet. Hadi oyunumuza başlayalım mı? Ama bir dakika, bahçeyi göstermedik.
Başlayalım.
Az kalsın unutuyorduk.
Ah evet.
Evet. Bu arkadaşlar iki farklı şekilde kullanılıyor. Sen de göster arkadaşlara.
Arkadaşlar bu yaşı havuç. Gördüğünüz.
Evet arkadaşlar, arka bahçe gibi. Bir de ben göstereyim Elizciğim.
Bu yaşı da
Arkadaşlar bakın, bu böyle kullanılıyor. Normalde bu böyle bunun arkasına da konuluyor. Bakın böyle mutfak, salon gibi böyle gösteriliyor. Ama isterseniz bir de arkasını çevirip bakın böyle aynı arka bahçeymiş gibi kullanabilirsiniz. Bakabilirsiniz böyle, burası böyle. Burada bir bilgisayar başında olabilir, oturabilirsiniz. Burada telefon var. Bakın burada nehir doğru giden bir yerimiz var.
hayır bu yaşı bir dışarı.
Evet, orası da bilgisayar ama bakın burada havuzumuz var kocaman. Böyle koltuğumuz var. Rahat rahat oturuyorlar burada.
Anahtarı unuttum.
Evet, araba anahtarı var bir de burada.
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar?
Evet. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Ama bu
Aa evet, ben onu da unuttum bak. Hemen evimizin bir de son halini göstereyim ama ilk önce, ondan sonra. Evet, evimizin son hali burası. Evet, böyle burası banyo. Bir alt katı giyinme odası. Burası salon. Burası bir üst katı ise yatak odası. Evet Elif'ciğim, bunu göster sen.
arkadaşlar şimdi bu mavi dolap çok tatlı. İçinde de bir şey yok yani. <laughs> Yani aslında bu buzdolabı ama
Arkadaşlar bu bir kütüphane. Bizim yine şatomuzun kütüphanesi var. Kütüphaneye böyle gidip gelebiliyoruz. Bakın kütüphanemiz böyle burada.
arkadaşlar Arkadaşlar bakın aslında bu dolap ama biz bunu kitap için kullanıyoruz.
Aynen, biz bunu kitaplık olarak kullanıyoruz.
Aslında bir tane daha kitaplık var.
Evet, bu da pembe kitaplığımız.
<laughs>
Bu Eliz'in.
Evet, bu benim.
Bu da benim. Evet, artık oyunumuza başlayalım ama sen bunları ilk önce götür.
Aa, saat. Saat.
Evet, saat. Hadi götür ablacığım sen bunu. Şey yap.
İyi dursun.
Yerine koy. Evet, orada kalsın. Evet, Eliz şimdi şeyimizi götürüyor.
Arkasına koyayım.
Ben bunu bu burada kalsın. Bu kitaplığımızı buraya koyduk artık. Ay, şeyimizi, kütüphanemizi buraya koyduk. Şatomuz burada. Arka bahçemizi de hemen koyalım.
Arkasına havuzmuş.
Arka bahçemiz şöyle gelsin. Heh. Tam böyle. Evet Elizciğim. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Evet, şimdi gösterelim. Evet, Eliz oyununa başlıyor arkadaşlar.
Ya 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 ya. Anne ben havuca diyebilir miyim? Diyebilirsin kızım. Oley. Tamam.
Evet arkadaşlar, Eliz oyuncağının ayakkabılarını çıkarıyor şu anda.
Ama
Bakabilirsiniz.
çünkü havuca gideceğiz.
Elizciğim bir ver bakalım. Bak. Evet, havuza gidecekmiş. Elizciğim bir oyununu anlatabilir misin bize?
Arkadaşlar şimdi diyelim ki bunu biz oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, benim elimdeydi.
Şatomuzu
Hemen videoyu bir kapatalım. Biz şatomuzu kuralım.
duydum.
Evet arkadaşlar. Şimdi açtık. Kapağım hemen penceremiz düşmüş. Onu ben takayım. Elif'ciğim sen orada tut kamerayı ablacığım. Ve oyununu oynamaya devam et.
Arkadaşlar şimdi ben şöyle şatoyu göstereyim. Ay elim değiyor ama ben oynayamıyorum.
Evet, taktım. Ben alabilirim kamerayı.
Şöyle göstereyim.
Tamam Elif'ciğim, sen oynayabilirsin. Devam et.
Ya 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 ya. Hop. Çok eğlenceli böyle. Ay anne ben çok uyuyacağım, uykum var. Tamam kızım uyu. Aa, kim bu kapıyı açıp bu yatmış? Kapatayım. Tamam. Ay şimdi dedim. Ay ben ne yapacağım acaba ya? Ay ben de duş yapayım. Ah. Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi Eliz şu anda bu bebeğini yatırmış. Bu bebeği ise havuzda yüzecek. Yüzdür Eliz'cim havuzda.
Vuy vuy vuy.
Evet Eliz'cim göster bebeğini böyle, kamerayı al göster hadi.
Tamam şöyle.
Yüzen bebeğini böyle göster, oynatabilirsin böyle bebeğini.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bebeğimi şöyle, ay bebeğimi, ay bebeğim. Bebeğim ne yapıyorsun? Bebeğim nerede? Şş, bebeğim nerede? Bebeğim! İmdat bebeğim! Bebeğim kayboldu. Heh, tamam buradaymış. Şöyle yakınlaştırayım değil ki çok güzel. Hemen.
Evet arkadaşlar, kamerayı bir kapatıyoruz. Geri hemen açacağız. Evet arkadaşlar, Eliz kamerayı eline kendi alacakmış. Çok istedi değil mi Eliz'cim?
Evet.
Evet, kendi alacakmış eline. Ben şimdi Eliz'e kameramı devrediyorum. Hemen verelim Eliz'e. Evet Eliz'cim sen göster. Birazcık şöyle uzaktan göster ki bebeğin görünüşünü arkadaşlar görsün.
Arkadaşlar şurada tafle var. Şurada şatomuz var. Şurada hemen şöyle kütüphanemiz var. Şurada böyle.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet arkadaşlar bakın Ecem burada.
Bakın. Ben de burada Eliz'in bebeğini aldım.
Bakın. Böyle bir bakmak istedi Ecem. Değil mi Ecem?
Evet, ben böyle bir bebeği aldım. Bebeğin şu anda ayakkabılarını hemen bir çıkartayım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bir tane tapu var. Hemen şöyle uzaklar. Bebeğimiz cıplatayan tabii. Çünkü havuca değildi. Hemen burada hayışı var. Burada tayyit var. Burada anahtarlık var. Burada tortut var. Burada uçan balon var. Burada hemen de bebeğimizin havucu var. Buradan da çıtma yolları var. Hemen şuradan çıtma yolları var. Sonra burada da böyle bakın şurada şöyle şöyle bir şey var. Sonra böyle pencere var şatomuzun. Böyle bir de böyle tortu var. Bir de böyle bir de şarşeyi var. Tekrar bir de şarşey. Sonra böyle çiçekler var hemen havuzun yanında.
Evet arkadaşlar, bu arada ben de bu bebeği oturttum. Kamerayı yine ben alayım. Evet Eliz'cim, sen bebeklerinle oyna hadi.
Tamam, oynayacağım.
Evet, çatının içinde Eliz şu an oynuyor. Öteki bebeği hala uyuyor. Uyumaya devam ediyor. Biraz fazla uykucuymuş.